Okuma maratonlarını merakla bekleyen herkes videoya hoş geldi. Normalde kanalımda şu an iki tane okuma maratonu var. Bu da üçüncü olacak eğer diğer kitapları daha önce bitirmezsem. Çünkü şu anda çift okuma yaparak size maraton videosu hazırlıyorum. O yüzden videolarda beni aynı kıyafetlerle görebilirsiniz. Şimdi okuyacağımız kitabı siz başlıkta gördüğünüz ama tekrar göstereyim. Bugünkü maratonumuzda hepinizin merakla beklediği bu kitabı okuyacağız. Oyunbaz. İkinci kitabı da çıktı. Onu da maraton çekeceğim büyük bir ihtimalle. Ama o spoilerlı olur. Burada elimden geldiğince spoiler vermemeye çalışacağım. Verdiğim yerlerde de uyarı koyacağım zaten. Kitabımızda bir tane kadın karakterimiz var. Afra. Kendisi bir gün telefonuna gelen mesajla proje ödevi için bir binaya gidiyor, bir apartmana gidiyor. Ve apartmana girer girmez bir terslik olduğunu anlıyor. Çünkü duvarlarda böyle silahlar falan asılı. Ama geri çıkmak için de çok geç. Ve kendini kendi ayaklarıyla gittiği yerde tutsak olarak buluyor. Üstelik tek değil. Bir altı tane erkek var. Bir de Ölüm adı verilen bir karakter var. Kendisine bu ismi takmış, maskeyle gezen biri ve tutsaklarımızla sürekli oyun oynuyor. Ama nedenini bilmiyoruz. Ben şimdi kitaba başlayıp güncelleyeceğim size. Harika. Hava çok sıcak. Kitap okumak için balkona geldim. Gerçekten çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Pazar günü düğün yaptığınız, sokağa inlettiğiniz için. Bu sefer okuduğum kısımların arkasına müzik koymak yerine sizlerle konuşmak istedim. Burada kitabımıza başlıyoruz. Bize bir içerik uyarısı karşılıyor. Kitabın ilk sayfalarında karakterlerin kim olduğunu ve bağlantılarını çözmekle çok fazla zaman kaybettiğim için biraz yavaş okudum. Ama balkonda kitap okumak gerçekten güzeldi. Hızlı ilerledim. Burada kadın karakterin ilk başta nasıl o binaya gittiğini, başına neler geldiğini falan okudum. Daha sonra diğer karakterlerle tanıştık zaten. Ve ölümün ne kadar korkunç biri olduğunu ilk sayfalarda da görmüş olduk. Burada yine sesten şikayetçiyim. Ve ertesi güne geçtik. Burada okula gitme serüvenimi sizlerle paylaştım. İlk başta minibüs, sonra Marmaray ve sonra otobüs içeren bir yolculuğum var. Bu süreçte de tabii ki kitap okudum ve nihayet okuluma ulaştım. Okulumda da hala bitmek bilmeyen bir inşaat var. Öğle arasında da lokma dağıttılar. Ne alaka olduğunu biz de anlamadık.
Ama yiyemedik çünkü bir saat içinde dağıtıp gittiler. Ve bomboş bir sınıf var. Biz ikinci derse kaldığımız için genelde kimse olmuyor. Kitabı aldım elime ama okuyamadım dedikodu yapmaktan. Sadece böyle çekmişim ve eve dönüyorum. Eve dönüş yolumda da biraz olaylı şeyler oldu. Okuldan dönüş yolumda kitap okuyamadım. Arkadaşımın aldığı kötü bir haber sonucu onun yanına gittim. Akşama kadar da onunlaydım. Daha sonrasında da okuyasım gelmedi açıkçası. Kendimi mental olarak çok iyi hissetmiyordum. Şu anda kitapta sayfa yüz on üçteyim, yüz on beşteyim pardon. Güzel gidiyor, bayağı açılmaya başladı. Bu gece belki birazcık daha okurum. Ama biraz kendimi mod olarak düşük hissediyorum. Daha sonra evden çıkıp teyzemlere gittim. Şu an kitabın iki yüz otuz sekizinci sayfasına geldim. Bayağı açıldı, aşırı sürükleyici ilerliyor. Ölüm adını verilen karakter şu an zaten karakterlere sürekli görevler vermeye başladı. Ee, verdiği görevler işte şu kişiye şunu sor, sana şu kişiyi anlatsın tarzı görevler. Ve biz onları anlattık, anlattıkça karakterleri daha iyi ta- tanımış oluyoruz. Hepsinin kötü bir yönü var gibi ya da geçmişlerinde yaptıkları bir şey var gibi ama henüz ölümle bağlantıları nedir ya da ne olmuş olabilir de ölüm onları bir yere kapattı, hiçbir tahminim yok ve çok merak ediyorum. Ve ölüm gerçekten aşırı psikopat bir karakter. Bir dediği bir dediğini tutmuyor dedikten sonra beş dakika geçiyor, kafayı yiyor. Onun emrine uymayan ve ondan habersiz bir iş yapan e, çalışanına, yani emir verdiği kişiye öyle bir şey yaptı ki şok içinde oldum. Okuyanlar anlayacak. Yumurta ve tavuk sahnesi çok korkunçtu. Hayal bile edemedim yani o psikopatlığı. Çok kötüydü. Ertesi gün vapurla okula gittiğim için size hem kitap okurken kendimi göstermek istedim. Hem de yarım saatten oluşan yolculuğumdan bazı anları da görün istedim. Gayet güzeldi bu arada. Vapurda kitap okumayı seviyorum. Beni biraz gemi tutuyor ama rahat okudum yani sorunsuz geçti yolculuğum. Arada manzarayı da izledim. Ama benim artık alışık olduğum bir manzara olduğu için mesela şu Haliç Köprüsü, burayı artık görmek bile midemi bulandıracak kıvama getirdi beni. Çünkü haftanın her günü görüyorum. Artık birazcık İstanbul'dan sıkıldığımı hissediyorum. Ama yine de size göstermek istedim. Güzel bir yer, kötü bir yer değil. Ama <laughs> her gün iki saat git gel yapınca insan bazen sıkılıyor. Ve hala deniz manzarası görmeye devam ediyoruz. Bayağı çekmişim galiba. Bu kadar çektiğimi de fark etmemiştim. Bazı yerleri bir de kestim. Ona rağmen uzun uzun çekmişim. Umarım sıkılmadan izleyip dinliyorsunuzdur.
Ve nihayet okula geldik. Okulda haftanın iki günü çalışıyorum. Sabahtan işlerimi bitirip öğle arasından sonra kitabı elime alıp hemen okumaya başladım. Zaten gemide de okumuştum ve bayağı az sayfam kalmıştı. Kitabın sonları olduğu için de aşırı heyecan verici şeyler olmaya başladı. Bazı yerlerde şok içinde okudum. Hani hiç beklemiyordum öyle bir şey olmasını. Ölüm adı verilen karakterin travmasının ya da psikolojisinin neden bozulduğuna dair tahminlerim vardı. Aslında yanılmadım. Ama yine de karakterleri bulup bir araya getirme şekli beni bazı yerlerde dehşete düşürdü. Burada da görüyorsunuz zaten ara sıra ağzımı kapatarak okudum. Çok fazla tepki de veremedim. Beni izleyecekler mi, biri görecek mi diye birazcık gergindim. İş ortamı gerici. Ama işimi de sevdim bu arada. Okulda çalışmak da keyifliymiş. Keşke sürekli memur hayatı yaşasam dediğim oluyor. Herkes çok rahat takılıyordu. Özendim. Benim sayemde işlerini de yarıladılar. Mükemmel bir hayatları var. Kitaba geri dönecek olursak hala o dehşet verici sahneleri okuyorum. Ve burada da devam ediyorum. Çünkü bitmiyor. Bazı yerleri iki kere okudum. Sırf emin olabilmek için ve tepki verebilmek için. Çünkü okurken anlamlandıramadığım şeyler de oldu. Hangi karakteri sevip hangi karakteri sevmeyeceğimi de bilmiyorum. Hem iyiler hem kötüler hem gri karakterler. Ölüm de kafamı çok karıştırıyor. Kendisinden nefret mi etsem yoksa korksam mı yoksa empati mi beslesem? Gerçekten bilmiyordum bu son sayfaları okurken. Bu yüzden de aslında ikinci kitabı hemen okumak istiyorum. Kafamda bazı şeyleri netleştirmek istiyorum çünkü. Burada hala okuyorum, okuyorum, okuyorum ve bitmiyor. Şok olmalarım da bitmiyor, kitap da bitmiyor. Seslendirirken fark ettim. Gerçekten bu son sayfaları biraz yavaş okumuşum. Ama olsun, güzeldi. Selam. Hani ben size spoilersız bir şekilde anlatmaya çalıştım aslında ama bir sahne var demiştim. Tavuk, yumurta, okuyanlar anladı demiştim. Ben o kısmı okurken kayıt altında değildim. Yani öyle bir şey okuyacağım düşünmediğim için videoyu başlatmamıştım o an ve o an nasıl bir ifadeyle okuduğumu, nasıl <laughs> bir tiksintiyle okuduğumu size göstermeyi çok isterdim. Bu yüzden ben o kısmı tekrar okuyacağım. Ama sanki o, o gün o an okuyormuş gibi yapmak da istemem canım. Hani bunu bilin. <laughs> Ben şimdi kitabı bitirdim. Kitap hakkındaki düşüncelerimi söylemeden önce o kısmı tekrar okumak istiyorum ve bunu siz de görün istiyorum. O sayfayı işaretlememişim. Nasıl bulacağız? Buluruz. Durun, bulacağız şimdi.
Buldum. Şimdi spoiler. Bu kısım spoiler. İlk okuyacağım, sonra da size ne olduğunu anlatacağım. Bu kısımda konuşmayacağım. Sadece yüzümü izleyin. Bence çok komik tepkiler verdim. Lütfen okuyanlar da yorumlara nasıl hissettiğini ve okurken nasıl tepki verdiğini yazsın. Çok merak ediyorum. Çok çok rahatsız edici bir sahne. Şimdi kitabımızda dediğim gibi yedi tane tutsağımız var. altı erkek, bir kız. Ölüm adı verilen kişi bunları tutsak haline getiriyor. Bir odaya kapatıyor. Bir apartmana daha doğrusu. Ve birlikte yaşıyorlar. Ama neden orada olduklarını hiçbiri bilmiyor. Ee, ve sürekli konservede yemek yiyorlar. Hani hep konserve yemek yiyorlar. Başka bir şey yemiyorlar. Diğer yiyeceklerin tadını bile unutmuş durumdalar. Bir gün ölüm onlara bir e, sürpriz yaparak kapılarının önüne, kırmızı alana bir sürü yiyecek bırakıyor. İşte mantılar, çorbalar, yumurtalar falan. Tabii ki hepsi çok seviniyor ve yumurtayı gördüklerinde o kadar mutlu oluyorlar ki. Hani aylardır yemedikleri bir şey ve yumurtanın tadını bile unutmuşlar. Afra da e, en son annesiyle kahvaltı ederken yumurta yediği için o an yumurta yemek istemiyor ve diğerlerine diyor ki siz oturun, ben size yumurta yapayım. Onlara yumurta yapıyor, kendi yemiyor ve altı erkeğimiz de zehirleniyor yumurtadan. Ama deli dehşet, hani bir o kusuyor, bir o kusuyor, bir o kusuyor, bir o kusuyor. Çünkü yumurtanın tarihi geçmiş, hem de altı ay falan. Diğer her şeyin tarihi sağlam, bir tek onun tarihi geçmiş. Bunu ölüm yapmıyor. Bunu ölümün e, emrinde çalışan on üç isimli kişi yapıyor. Yani onları işte zehirlemeye çalışıyor. Öldürmek değil amacı da e, kendine eğlence çıkarmak. Ölüm de tabii ki çok sinirleniyor. Yani çünkü onlar onun tutsakları ve ki, o kim ki on, onun habersiz böyle bir şey yapabiliyor yani. Daha sonrasında <laughs> on üç kaçıyor ama on üçü ölümün ekipleri buluyor ve ölüme geri getiriyorlar. İşte adam yalvarmaya başlıyor. Lütfen yapma, işte ne istersen yaparım, işte ona onlar isterse kendim bile yumurtlayabilirim, işte onlara dünyanın en iyi yumurtalarını veririm falan diyor. Ölüm de diyor ki gerçekten yapabilir misin? O da diyor ki dünyanın en iyi yumurtalarını bulmamı mı kastediyorsun? Bunu yapabilirim diyor. Ölüm de diyor ki hayır, onu kastetmiyorum. Gerçekten yumurtlayabilir misin diyor.
Adam tabii ki şok oluyor. Adam diyorum ama on üç işte şok oluyor. <laughs> Ve ölüm bu- alıyor. Birini tutuyor, yani emir veriyor daha doğrusu. Adama adama yumurta sokuyorlar arkadaşlar. Gerçekten. Adamın bir tavukmuş gibi adama <laughs> yumurta sokuyor. Ve biz bunu okuyoruz detaylı olarak. Bence kitapta bu arada en dehşet verici olay buydu. <laughs> Benim akıl sınırlarımı zorlayan tek olay buydu. Geri kalan her şey okey. Ama ölümün ilk defa ne kadar psikopat olduğunu bu sahneyle birlikte anladım ben. Manyak bir sahne. İlk defa böyle bir şey okudum. Şimdi kitabı bitirdim dediğim gibi. Kitabımız Oyunbaz. Kitabı çok hızlı okudum. Bu yüzden de size yeteri kadar güncelleme videosu çekemedim. Çünkü elime aldığımda bırakmadan okudum. Bırakmadan okudum ve iki üç oturuşta bittiği için zaten çekebildiğim her anda video çektim size. Ama birazcık az oldu, farkındayım. Daha fazla çekmek isterdim ama belki ikinci kitapta daha fazla çekeriz. İkinci kitabı da hemen okumak istiyorum. Çünkü bence bu kitap bana göre biraz olaysızdı. Olaysızdı derken evet, e, ölüm gerçekten korkunç bir karakter. Sürekli karakterlere bir görev veriyor. E, üç kişiyi mi tanıdık biz? Gökhan'ın sırrını öğrendik. Sarp'ın sırrını öğrendik. Ahsen'in aslında biraz hayatını öğrendik. Parça parça diğerlerinin de hayatını öğrendik. Ama tam olarak bir olay olmadı. Yani ben daha fazla görev, daha fazla oyun, daha korkunç şeyler beklerken bunlar olmadı. Ama yazar teşekkür notunda serinin devamında kitabın çok daha karanlık bir hal alacağını söylemiş zaten. Ben de buna güveniyorum. Onun dışında bana çok olaysız gelmesine rağmen bence çok akıcıydı. Ben çok merak ederek okudum. Bağlantıları kurmaya çalıştım. Hala bazı teorilerim var. Ölüm kim ya da nedir, işte nasıl bu hale gelmiş soruları üzerine. Ama kitabın sonunda okuduğumuz şey beni etkiledi. Gerçekten hasta birini okuyoruz. Yani biz hasta bir kişiyi okuyoruz. Yani karakterlerin bu arada ben bağlantılarını çok merak ediyordum. Böyle bir bağlantılarını da yakalamaya çalışmıştım ama asla tahmin edemedim. Bence çok absürt bir şey yani. Gerçekten o kişileri alıp seçmek, o eve kapatmak çok ayrı bir manyaklık.
Nedenini de yavaş yavaş öğreniyoruz. Yani kitabın sonunda öğrendik aslında. Ki daha devam olduğunu da düşünüyorum. Diğer karakterlerle bağlantılarını anlayamadık mesela. üç dört kişinin evet bir bağlantısı var ama diğerleri neden bilmiyoruz. Burada Mete'nin de hayatını okuduk. Mete de maşallahı varmış yani. Beni şaşırttı. Kutay ve Egemen hakkında karmaşık düşüncelerim var. Siz Kutay'ı mı daha çok seviyorsunuz, Egemen'i mi daha çok seviyorsunuz? Ben Egemen'i kitabın başında çok sevmiştim. Ama sonrasında nedense bir kendinden soğuttu beni. Kutay'ı da tam olarak sevemedim. Şipleyemiyorsunuz kimseyi çünkü ölüm kalım <laughs> savaşı veriyorlar. Ben kimseyi şipleyemedim. Ama bir Egemen Kutay arasında kaldım. Çağrı çok sinir bozucu bir karakter. Kendisini sevmedim. Arada bir iki iyilik yapası tutuyor ama o kadar yani. Afra da bence hastalıklı bir kişilik. Ama <laughs> güzel tedavi olmuş. Ee, onun dışında başka ne söyleyebilirim? Kitaptaki alıntıları okuma ve alıntıları bulma süreçleri güzeldi. Bu kadar. Yani keyifli bir okuma oldu. Kitaba yedi buçuk sekiz puan veririm. Daha emin değilim. Ama ben okurken keyif aldım ve farklı bir şey okumanın heyecanını duyuyorum. Bu yüzden ikinci kitabı da bir an önce okuyacağım. Onun da maratonunu isterseniz çekerim. Bu video bu kadardı. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Umarım <laughs> güzel bir video olmuştur sizin için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.